Dostum geçmiş olsun, sağ olasın.
Bu arada.
Şimdi e, testiste ağrı nedeniyle ameliyat oldun değil mi?
Evet hocam.
Ne kadar oldu ameliyat olalı?
otuz üç gün falan oldu, bir aydır.
otuz üç gün. Şimdi şöyle bir şey oluyor. İnsanlar bir ameliyat oluyor. Sonra bizim videoları seyrediyor. Bakıyor ki orada belki daha önceden de seyrediyordun.
Evet.
Ama gelecek fırsat olamıyor, bulamıyor. Orada işte yapıyor ameliyatını. Sonra içine bir kurt düşüyor. Acaba <laughs> bu damar çıkartma yöntemiyle olmadık. Acaba doğru mu olduk, yanlış mı olduk? Böyle düşünüyorsun değil mi? Şu anda ne oldu ameliyat sonrası?
Doğrudur hocam.
Sıkıntın mı geçmedi? Nedir şu anda şikayetin?
Sıkıntı hocam geçmedi. Da devam ediyor ağrılarım. Hatta biraz daha daha fazla sanki ağrı.
Evet. Daha da fazlalaştı diyorsun. Şimdi benim hastalarıma da sorsan birinci ayda böyle.
Aynen öyle.
Beni telefon açıyorlar. Hocam ya diyorlar biz ameliyat olduk daha ağrımız geçmedi. Oğlum diyorum daha hemen geçmez. Bazı insan da diyor ki daha yataktayken ameliyat sonrası hocam diyor şu anda o ağrı gitti diyor. Bu başka bir ağrı. Yaranın ağrısı. Ama normal bir varikosel ameliyatı yaptıktan sonra ağrı ne kadar devam eder diye baştan bana sorsa birisi derim ki arkadaşlar üç aya kadar devam edebilir. Çünkü damar çıkarttığım böyle büyük damarlar oluyor ama bağladığım damarlar da olabiliyor. Hepsi çıkmayabiliyor vesaire. Yaranın ağrısı, damarların ağrısı şudur budur. Normalde bir ameliyatın başarılı olup olmadığını üç aydan önce anlayamayız. Şimdi sana bakacağım. Bakalım ne göreceğiz, ona göre yorumlarımıza devam edelim. Gel bakalım.